Aferin sana ya.
Umurumda değil. B rushlayalım dedim, kimse gelmedi. Lafımı dinlemeye.
Hayır, kimse gelmediyse niye tek başına B'ye gidiyorsun ki? Biz A girmişiz yani.
Dedim ki adam A'da B dönüyor.
Ya.
Bana, bana info vermediniz. Helal.
Duvarı kırdı.
Ananı. Helal. Tam da burada. Ananı. Beyza şey orada. Helal.
Bak şimdi ananı.
Ananı ay. Helal helal, dur dur.
Öldü.
Helal. Ananı ananı.
Yakın.
Helal.
Aa, E, short Pınar.
Arkan geldi abi.
Ananı ananı. Helal orospu. Öldü mü lan o? Ananı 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 bacını. Helal. Ananı s- Helalsin. Sağda.
Zıplayarak
Ananı. Oh! Ay. Ananı. Helal.
Short.
Helal. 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 Oh. Ananı satayım. Siktir git, çok biliyorsun sanki.
Palas Palas daha var.
Helal. Helal. Teşekkür ederim.
O da düştü.
Helalsin.
Cat arkası var.
Ana ya zamanlamaya bakar mısın? Helalsin. Bir daha bir daha.
Kes gitsin.
Ananı. Helal olsun.
Ya.
Hepsi geldi.
Evet. İkisi de hepsi o zaman.
Helalsin.
Aha alıyor alıyor gerçi alıyor atalım. on beş.
Ananı.
Don't pick, don't pick.
Don't worry.
Helal.
Ben bu oyun çok zevk aldım ya.
Ana. Ya bu sürekli bu izliyor bu arada. Bu sürekli böyle çıkıyor aniden.
Pınar.
Helal tabii. Dört. Helalsin.
Nice.
Onanı vurdun mu? Geliyor geliyor. Helalsin he. Nerede? Ananı
Kitchen.
Ne?
Çözemez ki.
Kanka bu herifte bir şey var.
Ne?
Hile.